Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı, elektronik ticaretin vergisel boyutunun teknik ve hukuki altyapısını oluşturabilmek, mükelleflerinin vergisel yükümlülükleriyle ilgili bilgilendirebilmek amacıyla Elektronik Ticaret ve Mükellef Uyumunun İzlenmesi adı altında bir proje başlatmıştır. Elektronik ticaret üzerine kısa bir söyleşi yapmak için buradayız. Sayın Melih Ödemiş, elektronik ticaret nasıl tarif edersiniz?
E, biz kendimizi biraz daha B iki B iki C diye tanımlıyoruz. Yani şöyle ki biliyorsunuz bir pazar yeri modeli. Yani biz restoranları, yedi bin tane restoranı yaklaşık iki milyon tane kullanıcıyla bir araya getiriyoruz. Sanal bir aslında, e, yemek katı gibi düşünebilirsiniz. Yani kullanıcılar istedikleri restorandan istedikleri yemeği seçiyorlar ve restoranlar kullanıcıya, tüketiciye yemeği hazırlayıp gönderiyor. Biz tam olarak onları aslında bir araya getiren pazar yeri oluyoruz. Satış tam olarak aslında bizim üzerimizden gerçekleşmiyor. Yani işlem bizim üzerimizden gerçekleşiyor ama gerçek anlamda, mali anlamda satış bizim, bizim üzerimizden gerçekleşmiyor. Biz paranın tahsilatına karışmıyoruz. Restoran yemeğini hazırladıktan sonra kullanıcıya götürüyor. Kapıda nasıl ödenmesini istiyorsa kullanıcı o şekilde ödüyor. Nakit ödeyebilir, kapıda kredi kartıyla ödeyebilir. Yine online kredi kartıyla bizim üzerimizden ödeyebilir, yemek çekiyle ödeyebilir. Yani aslında restoran nasıl normalde ödemesini yapıyorsa, ödemesini tahsil ediyorsa aynı şekilde yapıyor. Olayın da biraz daha geneline bakarsak, yani bizim gözümüzle e-ticaretin geneline bakarsak aslında e, bu işe başlayalı on iki sene oldu. Çok uzun bir süre. Sektörün geneline baktığınız zaman yani iki binde, e, hemen hemen sektörde üç beş tane oyuncu vardı. Yani bir, hakikaten bir elin parmaklarından daha azdı. Zaman içerisinde çok gelişti. Özellikle iki bin beşte, e, geniş bant internetin devreye girmesiyle birlikte, internet kullanıcı sayılarının artmasıyla birlikte işte iki bin beş yılında yaklaşık üç dört milyondan kullanıcı sayısı bugün neredeyse kırk milyona dayandı. Yani neredeyse nüfusun, nüfusun yarısı internet kullanıyor diyebiliyoruz bugün. Dolayısıyla buna paralel olarak da son iki üç senede e-ticaretin çok ciddi anlamda geliştiğini görüyoruz. Ee, tabii insanlar ilk deneyimlerini hep daha çok sık kullandıkları işte yemekti, kitaptı vesaire gibi şeylerle deniyorlar. Ondan sonra hem arz tarafında hem talep tarafında gelişen artışla birlikte, e, bugün artık hemen hemen her şeyin internetten alınıp satılabildiğini görebiliyoruz.
Değil mi?
E, bu da hakikaten e-tic-, özellikle ticaretin aslında e-ticaret sonuçta global ticaretin yani genel ticaretin bir parçası, bir alt kümesi. E-ticarette insanları hakikaten tüketime teşvik etme amaçlı pek çok, e, yaratıcı model geliştirilebiliyor. Bu da aslında ekonomiyi canlandıran bir, e, model.
Her geçen yıl bir önceki yıla göre daha yoğun e, talep gören e-ticaret, günümüz ticaret anlayışına nasıl bir boyut kazandırdı? Sizce e, Türkiye bu değişimin neresinde?
İşte birazcık geriden geliyoruz. Bunu söylemek lazım. Ee, dünyada e-ticaretin başlangıcı işte doksan beş doksan altı Amerika'da aşağı yukarı başladı. iki bin iki bin birlerde, iki bin ikilerde gittikçe arttı biliyorsunuz. İşte bu işin öncüleri Amazon nokta com, eBay nokta com gibi Amerikan şirketleri. Ondan sonra yavaş yavaş Avrupa'da büyümeye başladı. Türkiye'de e-ticaret işte doksan dokuz iki binlerde başladı. Ee, kriz, özellikle krizin kriz sebebiyle, yani iki bin, iki bin birdeki kriz sebebiyle ve, e, Türkiye'de geniş bant internetin olmaması sebebiyle iki bin dörtlere kadar biraz yavaş seyretti. iki bin dörtten iki bin beşten sonra geniş bant internet devreye girince yavaş yavaş internetteki pazar büyüyünce, kullanıcı sayısı, tüketici sayısı artınca buna paralel olarak arz tarafı da gelişmeye başladı. Çok daha fazla elektronik ticaret işletmesi açıldı. Çok daha fazla, e, klasik anlamda sadece bunun iki tip var biliyorsunuz. Bir, sadece internetten satış yapan işletmeler var. Bir de hem normal fiziksel olarak hem de internetten iş yapan şirket, iş, işletmeler var. Bunlara örnek olarak birçok şirket sayabiliriz tabii ki. Bunun da, e, sektör olarak dağılımlarına bakarsak bu işin öncüleri daha çok işte ilk her zaman olduğu gibi kitap, müzik, e, film, video ya da elektronik eşyalar, küçük elektronik eşyalar gibi şeyler başladı iki bin beş iki bin altıda. Ondan sonra yavaş yavaş, e, son kullanıcıdan son kullanıcıya ikinci el satışlar başladı. Ondan sonra yavaş yavaş mesela son iki üç senede tekstilin devreye girdiğini görüyoruz. Ev tekstilinin veya ev eşyalarının satılmaya başlandığını görüyoruz. Burada da yine aynı şekilde iki tane, e, ana, e, trend var diyelim, iki ana yol var diyelim. Bir, işe tamamen elektronik olarak başlamak. Yani siz aslında bir fiziksel mağazanız yok, bir markanız yok. Ya bir pazar yeri olarak başlıyorsunuz ya da kendi üretiminizi yine sadece internetten satmaya başlıyorsunuz. Ya da zaten halihazırda bir işletmeniz var, bir sürü dükkanınız var. Yine bir kanal olarak interneti kullanıyorsunuz. Yani diyelim on tane dükkanınız var. on birinci dükkan olarak bir internet dükkanı açıyorsunuz ve internetten satmaya başlıyorsunuz. Bunun avantajı ne? Normal bu fiziksel işletmenin yanında bu internet kanalının avantajı ne? O dükkanda ulaşabildiğiniz insan sayısı sınırsız. <clears throat> Yani aslında lojistikle ulaşabileceğiniz her yer. E, kira diye bir derdiniz yok. E, stok diye bir derdiniz yok. Normal bir mağazada bir alışveriş merkezinin içine girdiğinizde alışveriş merkezinin içindeki kira metrekareyle ve stokla sınırlı oluyorsunuz. Ama internette satış yaptığınız zaman öyle bir derdiniz yok. E, stoğunuzu ya da deponuzu şehrin çok daha dışında büyük bir yerde kurup düzgün bir otomasyon sistemiyle Türkiye'nin tamamına düzgün ve hızlı bir lojistik servisiyle satıyor, satıyor, satıyor olabilirsiniz. Bu da aslında <clears throat> Uzun bir zaman e, klasik ticaret yapan klasik işletmeler e-ticareti biraz rakip olarak gördüler. Çünkü işte bu adamlar geliyor, çok hızlı bir şekilde kuruyorlar, büyüyorlar. Bu gençler bir şekilde ekmeğimizi elimizden mi alacaklar acaba diye böyle bir hafif bir korku vardı iki üç sene evveline kadar. Ama şimdi artık bunun böyle olmadığını, aslında bunun bir fırsat olduğunu, onların da kendi ticaret hacimlerini arttırmak, kullanıcıya daha rahat ulaşmak, işte kullanıcı ilişkilerini ve e, pazarlama faaliyetini, birebir pazarlama faaliyetlerini çok daha rahat yapabilmek için aslında çok akıllı bir kanal olduğunun farkına vardılar. Dolayısıyla son bir iki senedir şöyle bir trend görüyoruz. Düz internet, yani sadece internetten satış yapan elektronik ticaret sitelerinin yanında halihazırda var olan on senelik, yirmi senelik, elli senelik mağazaların, e, firmaların interneti de çok ciddi bir kanal olarak değerlendirip internette kendi mağazalarını açtıklarını ve hatta bazı üreticilerin bir araya gelip ortak pazar yerleri kurduklarını görebiliyoruz. Bu da şu anlama geliyor, şunu sağlıyor. Türkiye ticaret hacmini ve ticaretin paranın dönmesini, ticaretin hacminin büyümesini sağlıyor. E, hakikaten normalde e, Anadolu'nun ücra bir köşesinde hiçbir şekilde ulaşamayacağı bir mala, bir servise hakikaten çok rahat bir işte bir laptop vasıtasıyla veya bir tablet vasıtasıyla ya da en basiti bir akıllı telefon vasıtasıyla ulaşıp siparişini üç dakika içinde verip iki, iki gün sonra işte normalde ulaşması çok zor olan mala ulaşabiliyor tüketici. Bu hakikaten pazarı büyüten, ekonomiyi canlandıran, canlı tutan e, çok ciddi bir kanal. O yüzden zaten aslında dünyanın geri kalanında da bu iş çok büyüdü. Türkiye'de elektronik ticaretin total ticaretin içine, içindeki hacmine baktığın, e, oranına baktığınız zaman hala yüzde beşlerin altında kalıyoruz. Bu oran e, gelişmiş ülkelerde, işte İngiltere'de, Almanya'da vesairede neredeyse yüzde yirmilere yaklaştı. E, yani çok yolumuz var daha. Aslında çok hızlı bir büyüme kaydettik ama daha çok yolumuz var. E, ben gittikçe mevcut oyuncuların yanında yeni, şu ana kadar internet, e, elektronik ticarete girmemiş sektörlerin de birer birer elektronik ticarete gireceklerini düşünüyorum. Yani bir takım yeni iş modelleri, yeni fikirler vesaire ortaya çıkacak. Bunun yanında halihazırda mevcut olan işletmelerin de artık farklı sektörlerde, örneğin otomotiv olabilir, işte emlak olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunların da yavaş yavaş internet ortamından satış yapmaya başladığını göreceğiz diye düşünüyorum.
Sektörün önündeki en büyük sorunlardan biri kayıt dışılık.
Hı hı.
Siz e-ticaretteki kayıt dışılık ve haksız rekabetle ilgili neler düşünüyorsunuz? Sektörü sizce nasıl etkiliyor?
Şimdi şöyle konulmak lazım aslında. Bana sorarsanız e, kayıt dışılık ve vergi vergi ödememe alışkanlığı aslında sektörün bir alışkanlığı değil. Bu tamamen aslında Türkiye'nin genelinde yaşadığımız, bildiğimiz bir sorun. İşte Türkiye ekonomisinin hala yüzde ellisinin kayıt dışı olduğunu biliyoruz. Hala vergi ödemenin e, bir şekilde doğru algılanmadığını biliyoruz. E, dolayısıyla e-ticaret de aslında bunun bir yansıması.
E, ben aksine e-ticarette işlemler elektronik gerçekleştiği için, ağırlıklı olarak kredi kartıyla gerçekleştiği için elektronik ticaretin aslında uzun vadede düzgün bir şekilde regüle edildiği takdirde tam tersine kayıt dışını önleyeceğini ve e, vergi ödemeyi ve devletin de bütün bu ticareti takip edebilmesini, vergilendirebilmesini kolaylaştırabileceğini e, düşünüyorum. Dolayısıyla bizim de e, hep kamuyla olan ilişkilerimizde dile getirdiğimiz şey aslında e-ticaretin mümkün olduğu kadar teşvik edilmesi. Çünkü adı üstünde elektronik ticaret diyorsunuz. İşlemler tamamen elektronik olarak gerçekleştiriliyor. Elektronik olarak gerçekleştirilen hemen hemen her şey aslında düzgün bir şekilde kayıt altına alınması e, sokakta gerçekleşen ticaretten çok daha kolay. Dolayısıyla e, ben kayıt dışının e-ticaretin önünde bir engel değil, tam tersi e-ticaret teşvik edildiği ve düzgün regüle edildiği takdirde kayıt dışını engelleyecek veya azaltacak, kayıt dışının oranını azaltacak unsurlardan biri olarak görüyorum.